Milli yüzücüler Kuzey Tunçelli ve Merve Tuncel Erzurum'da kamp yapıyor. Milliler Dünya Şampiyonası'nda madalya ve olimpiyat kotası almak için güç depoluyor.
Erzurum'a yükselti kampı için geldik. Çalışmalarımız iyi gidiyor. Yükselti kampı oksijen seviyesinin az olması sebebiyle birazcık daha bizi zorladığı için kapasitemizi arttırıyor. Dolayısıyla daha verimli antrenmanlar geçiriyoruz.
Erzurum sporcuların kamp merkezi haline geldi. Yüksek irtifası sayesinde güç depolama imkanı sağlayan kente birbirinden başarılı sporcu kamp yapıyor. Erzurum bu kez milli yüzücüleri ağırlıyor. Milli yüzücüler Kuzey Tunçelli ve Merve Tuncel Erzurum'da kamp yapıyor.
Erzurum'da olmamızın en büyük sebebi dayanıklılık kapasitemizi burada daha az oksijen olduğu için daha çok normal deniz seviyesinde antrenman yapmamızdan daha çok arttırabilmemiz. Antrenmanlar güzel gidiyor. İnşallah kampı güzel bir şekilde sonlandırıp güzel başarılar elde edeceğiz.
Şu anda Erzurum'da Doha'da gerçekleşecek Dünya Şampiyonası için ön hazırlık için kampa geldik. Doha'daki yarışımızda 4x200 serbestte olimpiyat kotası almayı hedefliyoruz. Onun için hazırlıklarımızı Erzurum'da devam ediyoruz.
Daha önce farklı organizasyonlarda madalya kazanan milliler yine madalya hedefliyor.
İlk başta bu sene yazın Avrupa Gençler Şampiyonası'nda 1500 metre serbest rekorunu kırdım. Yarışlar rekorunu kırdım. Ondan sonra aynı şampiyonada 800 metre serbestte 3. olarak kürsüde madalya aldım. Ondan sonra yine bu yaz EYOF Avrupa Gençlik Olimpiyatlarında madalya aldım 1500 metre serbest stilinde. Onda da yine şampiyona rekoru kırarak aldım. Ve en son olarak yine yazın Dünya Gençler Şampiyonası'nda İsrail'de 800 metre serbest branşında Dünya Gençler rekoru kırarak altın madalya kazandım ve 1500 metre serbest altın madalya kazandım. Avrupa'nın en iyi genç sporcu ödülünü almayı kazandım. Bugüne kadar katılmış olduğum en büyük şampiyona Dünya Gençler Şampiyonası'ydı ve önümüzdeki günlerde, aylarda olimpiyatlara katılacağım ve ülkemi en iyi şekilde temsil etmeye çalışacağım.
Uluslararası müsabakalarda da yaklaşık 30'a yakın madalyam var.